Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Parkitect ikinci sezon birinci bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar Parkitect bayağı bir güncelleme geldi. Bir süredir bekliyordum zaten. Artık go kart var, çarpışan arabalar var, psikopat özellikler getirdiler arkadaşlar. Daha güzel ve daha eğlenceli, renkli bir Luna Park yapacağız beraber. Şimdi e, ben birkaç tane harita buldum arkadaşlar. O haritalardan birisini seçeceğiz. Şu çok güzel değil de ya bu ya da bu. Şöyle bir açayım arkadaşlar, göstereyim. E, hangisi güzelse onu seçip başlayalım arkadaşlar. Böyle bomboş haritayla değil de şöyle bir durduralım. Bomboş harita değil de böyle biraz dolu dolu bir harita seçeyim diyorum. He, bu ama sıkıntılı. Bu, bu, bu bölümler bayağı sıkıntılı. Bununla inşa etmek sorun olur. Peki şu nasıl? Şuna bakalım. Zaten birisinden birisini seçeceğim. Bayağı beğendim çünkü. iki üç tane harita indirdim arkadaşlar. Hazır haritalar bunlar böyle yeşil yeşil. Aa, bu çok güzel. Dağ tarafı var. Buradan böyle kayak merkezi yaparız. Olsaydı yapardık, şaka. <laughs> Kayak merkezi diye bir şey yok oyunda. Şimdi buradan başlayalım. Şurada hafif tepeler var. Ama e, buraların etrafına falan yaparız. Hem burada nehrimiz var. Karşıdan karşıya geçerken köprüler yaparız. Eğlenceli şeyler olabilir. Ben bunu sevdim. E, hem dolu dolu bo- bomboş harita olmaktansa bu şekilde arkadaşlar tema daha güzel olur diye düşündüm. E, sanıyorum siz de bayağı seveceksiniz. Aa, buraya göl yapmış. Çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar ilk olarak tabii ki bizim giriş yollarımızı yapmamız gerekiyor. Şuradan Q'ya basıp dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar giriş yollarımızı yapalım. Aa, ağaçlar nasıl sallandı öyle, gördünüz mü? Mesela buradan da böyle bir giriş olsun mesela. Ha, bak buradan böyle şey gibi oluyor. İçinden geçiyor. Tamam. Ana hatları çizeyim çünkü nerelerden nerelere nasıl gidilebilir az çok belli olsun arkadaşlar. Mesela oradan e, şuraya kadar, ha, buradan itibaren köprü oluyor mesela. Ta buraya kadar çekim köprüyü güzel görünecek. Ha, süper oldu. Şimdi e, arkadaşlar bayağı bir özellik geldi demiştim. Çarpışan ara-, arabalar var. Mesela bumper cars görüyor musunuz? Çarpışan arabalar. Ben ilk iş arkadaşlar çarpışan arabaları yapacağım ya. En sevdiğim Luna Park araçlarından biriydi çarpışan arabalar. Şimdi onu, onu girişe bir yere mi koysam, ne yapsam? Şimdi güzel soru. <clears throat> Şimdi park gibi bir yerde yapmamız gerekiyor. Hatırlarsanız arkadaşlar, e, insanların gelmesi için sadece oyunlar yetmiyor. Mesela içecek istiyorlar, yiyecek istiyorlar. O yüzden çarpışan arabayı koymadan önce ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz daha yol çizeceğim. Şuraya park gibi bir alan yapacağım. Şu tepeye. Şu tepeye park gibi bir alan yapacağım ve psikopat olacak abi.
Bak şuradan şöyle tıklayacağım buraya. Tamam mı? Şöyle tıklayacağım abi. Ee, bunu, bunu nasıl çeviriyorsun? R ile mi? Sağ tıklayarak mı? Aa, şöyle çevir işte ya. Tamam. Buraya doğru gelsin. Şöyle bir tane yükselsin. Ee, sonra da düz git git. Tamam. Bu şekilde bir çevre yapalım sana. Tamamdır. Evet. Böyle yüksek bir yer olsun. Değişik. Aa, buradan da aşağı insin. Bakayım. Tam inmiyor mu? Bir tane geri git. Dur. Bir tane geri git. Tam. Oo, süper oldu. Baksanıza. Süper oldu. Hatta hatta şuradan da insin. Dur. Aynen aynen. Ne yap biliyor musun? Bana ne yap biliyor musun? <laughs> Şimdi dur. Buradan böyle insin. Düz gitsin. Tam buradan da zaten girebilirler. Okey. İki taraftan da giriş, iniş yapmış oldum. Buradan da inişleri falan yaparım ama şimdilik böyle dursun. Buraya arkadaşlar tabii ki çiçekler, böcekler falan yapmak lazım. Böyle bahçe gibi bir yer yapayım. Tamam mı? İzleyin şimdi. Burası bahçe gibi olacak. Ee, çevreye de şuraya iki, iki, çift, iki taraflı mı yapsam mesela şöyle yapayım ya. Çift yapsam sanki daha güzel olacak. Bakayım. Aynen aynen aynen. Neden biliyor musunuz? Oturacak yerler de yapacağım ya. O yüzden. Aa, yine yağmur başladı. Neden? Şöyle yok. Geri gel. Bir tane git. Sonra dön. Güzel. Şöyle yap. Dön. Ha yok. Düz git. Dön. Yağmur birazdan durur arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi de marketleri koyalım. Balon, baloncu koyalım. <laughs> Baloncu. Ondan sonra çaycı. Bubble tea demiş. Ondan sonra burger, hamburger. Güzel. Ondan sonra şekerci, kendi. Okey. Ondan sonra para çekme makinesi. Tabii o çok önemli. <laughs> Ondan sonra Çin yemeği demiş. Chinese food. Ee, sonrasında info kiosk demiş. Cotton candy diyelim. Pamuk şeker. Sıcak içecekler, kahve falan. Evet. E, hot dog demiş. O da satıyordu. Bir de şemsiyeci önemli. Şemsiyeci nerede? Heh, burada. Şemsiyeci. Mesela şu anda yağmur yağıyor. Gelen giden olursa yağmurda. Güzel. Millet gelmeye başladı mı? Aa, gelmeye başladılar psikopatlar. Ha, çalışan yok, çalışan yok. Sinan. Sinan, Sinan, Sinan. Çalışan yok. Şuraya tıklayalım abi. İşçi almamız lazım biraz. İki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane. Tamam, şimdilik yeterli. Bu, bu bölge için yeterli arkadaşlar. Koymadığım kaldı mı?
Aa, tuvalet koymadım. Şuraya bir tane tuvalet koyalım. <laughs> Sese bak. Ondan sonra Snow Cones koydum. Şu. Souvenirs dediği neydi ya? Bilmiyorum. Ondan da koymuş olalım. Ha, oyuncak oyuncak falan mı? O tarz herhalde oyuncak. Bak yeni şeyler eklemiş mesela. Bu ne? Dur bakayım. Görebilecek miyim? Vallahi göremiyorum ne olduğunu ya. Enteresan. Tamam, çalışanları falan da aldık. Hızlandıralım. Buradaki malzemeler gelsin. Bakın burada bizim e, işçiler taşıyacak. Hatta taşıyıcıyı fazla yapayım. Haulers çok önemli. Onlar dört tane olsun arkadaşlar. E, amele bayağı gerekiyor. Hamal <laughs> bayağı gerekiyor. <laughs> Şimdi çevreye de oturacak yerler de yapalım, tamam mı? Şimdi bunu yaptık. Bir de çevreye oturacak yerler yapacağız. Şurada mı? Yok, bu değildi. Ee, şuydu aynen. Oturacak yerler lazım. Ee, large. Şuraya tıkla, ikinci sekme. Şunu çok seviyorum ya. Bu bankları çok seviyorum. Bu banklardan olsun. Tamam, böyle oturun. Her yere oturun işte ya. Çünkü kalabalık olduğu zaman arkadaşlar oturacak yer bile bulamıyorlar. O yüzden bol bol koymakta fayda var. Hiç acımayacaksınız paraya. Oğlum bu nasıl bir yağmur ya? Hangi mevsimdeyiz? June diyor. Yaz değil mi abi? Haziran değil mi? June, Haziran mıydı? Ağustos muydu? Neydi? <clears throat> Niye Haziran'da yağmur yağıyor? Bir de çöp çöp. Çöp de, çöp de çok önemli. Sonra ellerindeki her şeyi etrafa atıyorlar. Dur şöyle büyük trash bin, trash bin, şu yuvarlakları güzel oluyordu. O yuvarlaklardan koyalım abi. Tamam. Al. Buraya bir... Bu sesler ne ya? Yeni sesler eklemişler. Farkında mısınız arkadaşlar? Nöm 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 diye konuşuyor. Şey gibi, Sims gibi anlaşılmıyorlar ama komikler. Nöm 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 diyeyim. <laughs> Şimdi arkadaşlar artık e, ana ana temelleri attık. Bunlar olması gerekiyordu. Şimdi de çarpışan arabaları şuraya yapalım. Hatta tam şuraya yapalım mı? Süper olacak ya. Bumper cars. Şöyle. Uuu, iki dolar. bir dolar olsun be. Açılışın şerefine. Tamam. Ha, giriş çıkışı yapacağız. Bak yine hesap etmedim giriş çıkışı. Ee, bu giriş miydi? Bu da çıkış aynı. <clears throat> Tamamdır. Şuradan çıkışı yaptık. Buradan böyle çıkış. Şuradan da giriş mi? Al sana giriş. Çok uzun bir sıra olmayı versin. Ee, yetmezse sonradan arttırırız. Çünkü gereksiz yere plan yapmak istemiyorum. Bazen fazla gelebiliyor ve artık aktif abi. Nasıl? Çarpışan arabalar baksana. Abi süper ya. Özledim lan çarpışan arabaları binmeyi. Bir de Go Kart mı ekledin demişler. Ne? dört D sinema gelmiş. dört D sinema var. Değişik hali. Ee, şu Motion Simulator'ın gelişmiş hali bu dört D sinema galiba. Bir de e, Go Kart nerede abi?
<clears throat> Adı, adı Go Kart diyordu hani. Ha, şunu mu eklemiş? Coaster'a mı ekledi acaba? Go Kart dediği. Aa, Bubble Coaster eklemişler. Ghost Mansion eklemişler. Korku tüneli falan için. Aa, işte bu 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 Go Kart işte. Go Kart yapabiliyoruz. Arkadaşlar Go Kart hemen yapmayacağım ama e, fikrinizi söyleyin. Haritanın neresine Go Kart yapayım? İşte böyle büyük bir alan seçelim. Ne bileyim mesela şurası olabilir. Şu dikdörtgen gibi şurayı yapabiliriz. Şu bölgeyi. Olabilir. Fikirlerinizi yazın arkadaşlar ya. Süper olacak. Bir de şuralara indirsem mi ya? Şu tepeler var ya. Şuralara bir şey yapabilmem için indirmem gerekiyor ya. Oraları biraz düzleştireceğim. Oraları biraz düzleştireceğim arkadaşlar. Flatten. Tamam. Düzleştir. Şöyle. Düzleştir oğlum, düzleştir. Ha. La düzleştir lan, düzleştir. Tamam, nasıl yapacağım? Ha, şöyle çekmek mi gerekiyor? Okey, tamam, basit. Şöyle tutup çekmek gerekiyor. Tut, bastığın zaman yükseltiyor da. Tamam, şuraları düzleştireyim arkadaşlar. Çünkü buralara bir şey inşa edemeyeceğim yoksa. Öyle bir şey olsun istemiyorum. Şöyle şurası hafiften yüksek kalabilir. Sıkıntı değil. Tamam. Tamam. Yani her yere de tepe yapmanın manası yok. Doğru mu? Abartmaya da gerek yok. Arkadaş biraz abartmış. Detay vereceğim derken. <laughs> Değil mi? Tamam, şuradaki tepeler kalabilir. Tamam, gayet güzel oldu. Burası kalsın zaten. Burası tam istediğim gibi oldu. Yüksek oldu. Çok hoş duruyor orası şu anda. Güzel. Hauler yetmiyor ya. Birkaç tane daha mı alsam? Al birkaç tane daha. Ne diyorsunuz? Ha, bunlar çok yoruldu. Arkadaşlar bunların yorulmasını önlemek için e, Park Utility Staff Room deyip e, girip dinlenebilecekleri bir yer yapalım. Bunu genelde ben girişe yapıyorum, geçiyorum. Tamam mı? Burada dinlenebilsinler. Tamamdır. üç, üçüncü hızda yardırın. Dinlenemedikleri zaman da yavaşlıyorlar, biliyor musunuz? Önemli yani. Sonra arkadaşlar önceki e, se- sezondan hatırladığım kadarıyla Ferris Wheels'a çok seven oluyordu. Dönme dolap yani. Ee, bunu da bunu da ne yapsam? Aa, dur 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 dur. Şurayı da düzleştirirsem nasıl olur? Dön bir. Dön bir dön bir dön bir dön bir. Tamam, flatten. Şurayı sadece düzleştirir misin sadece? Heh. Tamam, şuraya Ferris Wheels'ı koyalım. Yani dönme dolabı koyalım. Ee, nasıl yapsam? Şöyle yapayım. Tamam mı? Tamam, buradan giriş, buradan çıkış olsun. Buradan çıkışımızı yapalım.
Tamam. Şuradan girişimizi yapalım. Yes, budur. Sonra da bir dolar yeterli, aktif et. Biraz para kazanalım yeter ya. <laughs> Süper. Oğlum kimse buna gelmiyor ha. Heh. Ha, bu bizim çalışan ya. Yalnız sesler çok komik abi, böyle acayip acayip zombi gibiler. Eee falan gibi. <laughs> Bak garip garip. Eee. <laughs> Allah'ım ya. Bu Luna Park oyununa bayılıyorum ya. Bir de arkadaşlar istatistik kısmını falan bayağı bir geliştirmişler. Ee, zaman içerisinde para kazanıp işte kaybettiğimizde bakın finans kısmı sanırsam yeni sekmeler eklediler. Bir de sekme kısmını. Ha bak park şey yapabiliyoruz. E, reklam verebiliyoruz. Reklam verip başlattığımızda Attraction Advertisement diyor diyebiliyoruz. Flyer dağıtabiliyoruz. Select Advertisement. Aa. Bumper Cars. Mesela sadece şey için e, çarpışan arabalar için reklam yapabiliyoruz. Ama şu an ben şimdilik yeni açıldım diye park için bir e, kampanya yapacağım. Bir üç üç ay boyunca sürsün. Tamam mı? Televizyondan yardırsın paraya. Para demeyeceğiz. Bakın üç ay boyunca radyodan da yapalım mı? Billboard'da olsun anasını satayım. Hadi billboard'da olsun. Görsel medyanın hepsini kullanalım. Deli gibi kalabalık olsun bakalım. Yer yetmesin falan. Güzel. Şuraları şimdilik boş bıraktım ama burayı bir şeyler düşünelim. Bakalım ne yapacağız. Güzel. Bakalım reklam etkisini ne kadar hızlı gösteriyor. Merak ettiğim şeylerden birisi o. Bu arada dükkanlarımızın hepsi açıldı arkadaşlar. Süper oldu. Ee, başka neyi seviyorlardı ya? Şu G-Lock'u da çok seviyorlardı. G-Lock'u da şuraya... Oo, çok büyük bu. Şöyle köşeye mi atsam? Yok. Buraya atsam olur. Hmm, G-Lock'u seviyorlar ya. G-Lock'u buraya yapayım. Arkadaşlar G-Lock'u seviyorlar. Şöyle göreyim. Şöyle heh. Açılardan belli olmuyor. Buradan çıkışın. Şuradan girişin. Tamam. Tıkla. Ee, şimdilik bir dolar olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sonradan fiyatları arttırırız arkadaşlar. Yeni açıldık diye fiyatları iyi yapmakta fayda var. Önce böyle alıştıracağız. Ayaklarını alıştıracağız. Sonra deli gibi ödeteceğiz. Nasıl fikir abi? Nice. Ulan şu ana kadar hiç müşteri olmadı mı lan? Alo. Hiç müşteri yok mu? Customer sıfır diyor. Bakayım bunda nasıl durum? Bunda da customer sıfır diyor. Tabii yeni açtık ama yani e, park da yeni açıldı. Zaman içerisinde oluşur ya. Parkın girişi ne kadar? bir dolar. Oğlum parkın tamamına kapalı ki ağzı. Manyak.
Tamam. Gelip geri dönen olmuş mu? Tamam, okey, okey, tamam. Oho, o millet akıyor, akıyorlar, akıyorlar. Neyse Allah'tan hepsini hazır ettim de şimdi para akacak. Çaçing. Paralar yağmaya başladı. Güzel, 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 güzel. Oğlum girişin miktarını mı artırsam? Bumper cars broken diyor. Tamam, gidip tamir etsin biri, bana ne? Çarpışan arabalar bozulmuş. Daha ne zaman çalıştı ki ne zaman bozulsun? Adam hasta etmeyin. Saçma sapan deli etmeyin adamı. Deli gibi müşteri geldi. <laughs> Oo, para basıyoruz. Para basıyoruz. Para basıyoruz. elli bin dolar zarardayım ama zaten bir parkı açmak da elli bin dolara hiçbir şey arkadaşlar. Olacak o kadar. Oğlum nereye gidiyorsunuz ya? Gözünüz seveyim, orada hiçbir şey yok ya. Gitmeyin oraya. Gitmeyin oraya. Kapattım yolu. Gitmeyin oraya. Hatta sol tarafa da gitmeyin. Oralara bir şey yapmadım kardeşim. Ne gidiyorsunuz oralara? Saçma sapan. Değil mi? Şöyle bu yolu da bir bayağı bir kapatayım. Tamam, geri dönün. Tamam, o yollardan geri dönün. Bir daha da gitmeyin oralara. Güzel. Çünkü saçma sapan böyle gezmek için gidiyorlar oralara. Ondan sonra da geri dönmeleri ve bir şeylere para harcamaları gecikiyor arkadaşlar. Oğlum bak, oha, deli gibi dolmaya başladı. Süper değil mi ya? Oğlum çarpışan arabalar. Hadi bakalım nasıl olacak? Şu şurası biraz daha saydam olsa süper olurdu. Aynen. Şunu kamerayla takip edebiliyor muyuz? Dur, daha birkaç kişi daha gelecek herhalde. Full dolunca başlıyor. Güzel. O da bindi. O da bindi. Bumper Cars. Kaç kişi şu ana kadar geldi? Şu ana kadar altı kişi girdi içeri. yedinci giriyor. sekizinci giriyor. Of. dokuzuncu giriyor. Güzel. Çarpışan araba seviliyor. Outdated values. Awaiting new test results. Tamam da ilk, ilk yarış olacak ya, bekliyorum diyor. Daha ilk, ilk değerlemeyi yapacak müşteriler. İlla full mu olması gerekiyor başlaması için? Tamam, bir. Bir tane daha boşluk kaldı. Tamam, bu girince başlayacak. Bakalım nasıl, nasıl oynuyorlar hadi. Şunu kameraya alayım. Dur bak, kitleyemiyor muyum ona? Ona kitleyemedim. <laughs> Güzel ya. Dur bakayım. Hop. <laughs> Süper. Sana tıklayabiliyor muyum lan? Tıklayabiliyorum. Aynen. Kameraya şu, şu kızı kamerayla izliyoruz şu an arkadaşlar. <laughs> Kitlendi. <laughs> Oğlum çok, çok aptalca yapmışlar. Yapay zeka çok geri zekalı. <laughs> Yapay zekanın zekası yok arkadaşlar. Bu ne lan?
Şuna bak, şey gibiler böyle, örümcek ağı gibi birbirlerine yapışıyorlar böyle. Heh, biraz açıldı bak. Birbirlerine çarpacağım diye. Komedisiniz ya. <laughs> Ay, ay, sevdin mi? Sevdi. Mutluluk tavan yaptı. Çok güzel. Fikri nasıl? I want to go bumper cars. Güzel. Bumper cars'ı çok sevdi. Hot dog. Not paying that much for a hot dog from hot dogs. Hot dog çok pahalı demiş. Neden? Ee, hot dog sen ne kadar satıyorsun oğlum? Gel buraya. iki dolar mı? Al sana bir dolar. Hadi bol bol alın hadi. Ucuz ucuz olsun. Al hamburger de bir dolar olsun. Okey. Yeter ki alın ya. Alın, şeker de ucuz olsun. Hadi bakalım. Şeker zaten bir dolarmış. Tamam. Nice. Güzel. Şu anda arkadaşlar yüz dokuz tane müşterimiz var. yüz dokuz, o yüz on oldu. yüz on tane parkta müşterimiz var. Süper. Aa bak şu balonlar süper ya. Keşke o balonlardan böyle bulsak da alabilsek. Değil mi? Bak kare balon var. Ne güzel. Şuna bak, balon tiplerine bak. Durdur bakalım. Ha, değişik değişik yuvarlar. Yuvarlak böyle elmas gibi. Bir de kare var. Üç çeşit. Aynen. Bas uçuyor Sinan. Yardır. Süper ya. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bu Luna Park serisini çok severim biliyorsunuz. Yine böyle kısa bir seri olacak. Bir önceki sezon gibi ne bileyim dört beş bölüm falan olur. Çünkü dört beş bölüme dolduruyoruz zaten haritayı biliyorsunuz yani. Hani devam etsek bile edemiyoruz. İstesek bile devam edemiyoruz. Ee, mesela Go Kart'ı böyle bir güzel planlayacağım. Ee, bir iki bölüme yapacağım onu. Sizin yorumları okuyacağım. Ondan sonra yapacağım. Ee, muhtemelen şurayı böyle dağın dibine, dikdörtgen böyle büyük bir alana, ne bileyim değişik bir go kart yapabilirim. Böyle uzun bir şeyler olabilir. İnşallah çok para öderler. <laughs> Bakacağız. Çok güzel, çok güzel olacak ya. Oha şu sıraya bak. Bu sıra yetmiyor. Oradan biri fırladı ha. Balon, balon fırladı elinden herhalde çocuğun. Böyle bir şeyler uçtu yukarı doğru. Nice. Süper arkadaşlar ya. Çok eğlenceli. Özlemişim bu oyunu. Bayağı güncelleme geldi. Zaten o güncellemeler gelir gelmez de aklımdaydı başlamak. İyi ki de başladım diyorum şu anda. Ee, dediğim gibi yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.